Selamlar. Hepimiz filmlerde o yakalanması imkansız katilleri, o hayalet gibi iz bırakan suçluları izlemişizdir, değil mi? Hani polisin bir türlü elini süremediği, şehrin kabusu haline gelen o adamlar. Peki size bu filmlerin Türkiye'de, hem de çok değil, 2002 yılında birebir yaşandığını söylesem? Bugün size Türkiye'nin belki de yakalanması en zor, en tecrübeli ve en acımasız seri katillerinden birinin hikayesini anlatacağım. Bu adam o kadar profesyoneldi ki polis aylarca peşinden koştu ama tek bir iz bile bulamadı. Ta ki o inanılmaz plana kadar. Bugün konumuz Durmuş Anuçin ve onun filmlere konu olacak fırın operasyonu ile yakalanışının hikayesi. Yıl 2002. Türkiye için tarihi bir yıl. Dünya Kupası'nda üçüncüyüz. Bütün ülke sokaklarda, konvoylar yapılıyor, herkes sevinçten çıldırmış durumda. Bütün manşetler İlhan Mansız'ı, Hakan Şükür'ü yazıyor. Ama tam da o kutlamaların yapıldığı esnada İstanbul Ümraniye'de geceyi bir silahlı çatışma sesi yırtıyor. Polis olay yerine gidiyor ama ortada kimse yok. Sadece boş kovanlar. O an kimse bilmiyor ama bu kovanlar İstanbul'un gördüğü en büyük kabuslardan birinin başlangıç sinyaliydi. Tarih 11 Eylül 2002. Dünya Kupası'nın coşkusu bitmiş, hayat normale dönmüş. Polis telsizine bir ihbar düşüyor. Şile yolu üzerinde ıssız bir arazide erkek cesedi bulundu. Ekipler gidiyor, manzara net, adamın kafasına tek el ateş edilmiş. Profesyonel bir infaz. Kurbanın kimliği belli oluyor, polis araştırmaya başlıyor. Bu adam buraya niye geldi? Kiminle geldi? Bir ipucu buluyorlar. O gün oraya bir kadınla gelmiş, kadın bulunuyor, sorguya alınıyor. Kadın titreyerek anlatıyor, biz oradayken iki kişi geldi, Bünyamin'i vurdular, ben kaçtım. Sadece 4 gün sonra ihbar bu kez Maltepe'den, Bakkalköy piknik alanından. Burada da ceset var. Polis bir kez daha olay yerinde. Ama bu kez durum daha da feci. Kurban bir değil, iki kişi. Biri kadın, biri erkek. Esma B ve erkek arkadaşı Arif A. Ve şimdi sıkı durun. Öldürülme şekilleri birebir aynı. Kafalarına sıkılmış tek bir kurşun. İstanbul Emniyetinde alarmlar çalmaya başlıyor. 4 günde 3 infaz. Aynı yöntem. Bu bir tesadüf değil. Bu bir seri katil. Balistik laboratuvarından gelen rapor polislerin kanını donduruyor. Şile'deki cinayet, Maltepe'deki çifte cinayet ve hani o Dünya Kupası gecesi Ümraniye'de yaşanan çatışma vardı ya, hepsinin kullandığı silah, aynı silah.
Bu ne demek biliyor musunuz? Karşılarındaki adam acemi değil. Tecrübeli, soğukkanlı ve durmaya hiç niyeti olmayan bir katil. Ve durmuyor da, Kasım ayı geliyor, katil adeta polise meydan okuyor. Maltepe otoyol kenarında bir ceset daha. 10 Kasım Soner K. 21 Kasım, Ümraniye'de bu kez bir müteahhit, Aydın Ö. Ama bu sonuncusu farklı. Çünkü müteahhidin yanında içinde tam 5 milyon dolar olan çantası da kayıp. Şimdi polislerin işi daha da zor. Bu adam para için mi öldürüyor, zevk için mi? Kurbanlar arasında hiçbir alaka yok. Biri piknikte sevgilisiyle oturan genç, diğeri 5 milyon dolar taşıyan müteahhit. Hiçbir bağlantı, hiçbir ortak nokta yok. Katil tam bir hayalet. Polisler kafa patlatıyor, bu adamı nasıl bulacağız, diyorlar. Aylardır peşindeler ama ellerinde sıfır ipucu var. Ve her hayalet katilin hikayesinde olduğu gibi katil küçücük bir hata yapıyor. 23 Kasım'daki cinayetten saatler önce o bölgede bir ticari taksi gasp ediliyor. Polis, ne alaka demiyor, hemen taksicinin ifadesini alıyor. Taksici kendisini gasp eden adamın eşkalini çizdiriyor. Çizilen robot resim, diğer cinayetlerdeki görgü tanıklarının o ilk cinayetteki kadın gibi anlattığı robot resme acayip benziyor. Polis bu eşkalden yola çıkarak BC adında sabıkalı birine ulaşıyor. Tamam diyorlar, katil bu ama değil, BC'nin o gün başka bir yerde olduğuna dair sağlam bir kanıtı var. Polis tam yine başa döndük derken BC sorguda o kilit cümleyi söylüyor. O cümleyi yıllar sonra bir polis memuru şöyle anlatacaktı. BC dedi ki, bu çizdiğiniz eşkal benim kimliğimi çalan birine benziyor. Bu adam Durmuş Anuçin olabilir. Durmuş Anuçin. Polis bu ismi bir araştırıyor ve karşılarına çıkan şey korkunç. Adam bir sabıka kaydı değil, adeta bir suç ansiklopedisi. Azılı bir suç makinesi. Hayaletin artık bir adı vardı. Peki, bu adam nerede? Tamam, diyorsunuz, basın fırını, alın adamı. Ama o kadar kolay değil. Çünkü Durmuş Anuçin bir hayalet. O fırına gelmeden önce mutlaka bir adamını gözcü olarak gönderiyor. Etraf temiz mi diye baktırıyor. Ve daha da kötüsü, fırının sahibi, Anuçin'in çok yakın arkadaşı. Yani polis oraya en ufak bir operasyon yapsa, fırıncıdan telefonu yiyecek ve Anuçin bir daha asla bulunamamak üzere ortadan kaybolacak. Tam bir çıkmaz sokak. İşte tam bu noktada, Cinayet Büro Amirliği'nin aklına Hollywood filmlerine taş çıkartacak o efsane plan geliyor. Plan şuydu. Madem fırına dışarıdan giremiyoruz, o zaman içeriden olacağız. Fırının camında bir iş ilanı vardı. Eleman aranıyor. İki polis memuru, iki gözü pek polis, o fırına işçi kılığında girecekti.
Düşünebiliyor musunuz o anı? İki polis memuru sakallarını uzatıyor, en eski kıyafetlerini giyiyor ve fırına iş başvurusuna gidiyor. Fırıncı bunları işe alıyor ve operasyon başlıyor. O polislerden biri yıllar sonra o anları şöyle anlatacaktı. Üstümüz başımız un içindeydi. Gecemiz gündüzümüz fırında geçiyordu. Düşünün. Aylardır aranan, 5 kişiyi infaz etmiş bir katili yakalamak için un çuvalı taşıyorsunuz, hamur yoğuruyorsunuz, ekmek pişiriyorsunuz. Ve belinizde, unlu önlüğünüzün altında silahınız ve kelepçeniz. Her an tetiktesiniz. Bir gün geçiyor, Anuçin yok. 2 gün geçiyor, yok. 3 gün, 4 gün, polisler artık acaba gelmeyecek mi diye düşünmeye başlıyor. Ve o gün fırında bir hareketlilik oluyor. O iki polisten biri, diyelim adı Hasan abi, alt katta un çuvalı taşıyor. Diğeri üst katta. Kapı açılıyor. İçeriye iri yarı, güçlü kuvvetli biri giriyor. Polisler un çuvallarının arasından ona bakıyor. Evet, bu o. Durmuş Anuçin. Hasan abi ile diğer polis göz göze geliyor. Aylardır bekledikleri an bu. Ama bir sorun var. Fırın kalabalık. Müşteriler var, diğer işçiler var. Bir çatışma çıksa felaket olur. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? İki polis sanki patrona bir şey soracakmış gibi sakince Anuçin'in de girdiği yazhaneye doğru yürüyorlar. Anuçin arkası dönük fırıncıyla konuşuyor. İki polis yazhaneye giriyor ve "Polisiz, yat yere." Aniden adamın üstüne atlıyorlar. Anuçin ne olduğunu anlayamadan kendini yerde buluyor. Saniyeler içinde o unlu polisler hayaleti kelepçeliyor. Fırındaki herkes şokta. Az önce ekmek pişiren, un taşıyan adamlar bir anda İstanbul'un en çok aranan katilini yakalamıştı. İki polis Anuçin'i apar topar fırından çıkarıp arabaya bindiriyor ve telsizi ellerine alıp o tarihi anonsu geçiyorlar.
45-57 merkez, malum şahsı aldık.
O anonsla birlikte tüm İstanbul Emniyetinde alkış kopuyor. Amirler, müdürler, hepsi telsizden o iki kahraman polisi tebrik yağmuruna tutuyor. Hayalet, un çuvallarının arasında yakalanmıştı. Peki neden? Bu adam neden durup dururken insanları infaz ediyordu? Para için mi? 5 milyon dolar için mi? Hayır. Gerçek sebep, o parayla kıyaslanamayacak kadar korkunç ve delice. Durmuş Anuçin, sorguda her şeyi itiraf etti. Meğer Anuçin, daha önce girdiği cezaevinde Türkiye'nin bir başka seri katiliyle Seyit Ahmet Demirci ile aynı koğuşta kalmış ve bu iki seri katil aralarında bir iddiaya girmişler. Anuçin, Demirci'ye şunu söylemiş: "Çıktığımda senden daha fazla cinayet işleyeceğim."
Düşünebiliyor musunuz? Aylarca süren dehşet, o infaz edilen insanlar, o piknik alanındaki çift, o 5 milyon dolarlık soygun, hepsi iki katilin arasındaki sapkın bir kim daha çok öldürecek iddiası yüzündenmiş. Anuçin ifadesine şunu da eklemiş ve iddiayı kazandım. Durmuş Anuçin, İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandı. 5 kişiyi öldürmek, suç örgütü kurmak, gasp, hırsızlık, tehdit, aklınıza ne gelirse. Sonuç, 5 kez ağırlaştırılmış müebbet ve üstüne tam 210 yıl hapis cezası. Türkiye'nin en zor yakalanan suç makinesi, filmleri aratmayan bir operasyonla iki kahraman polisin unlu önlüklerinin altında sakladıkları kelepçelerle durduruldu. Bazen gerçek hayat, en cüretkar senaristlerin bile yazamayacağı hikayelerle doludur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tür hikayelerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.